Evet, şimdi bugünkü dersimizde i-Machining 2D ve 3D'den bahsedeceğim. I-machining bizim özellikle SolidCAM'in patentli teknolojisi ve SolidCAM'i diğer CAM yazılımlarından ayıran da en öndeki modüllerinden bir tanesi. Bunu 2 boyut ve 3 boyut olarak ikiye ayırıyoruz. 3 boyutu da kendi içerisinde 1-2 basamağı var. Onlardan da bahsetmeye çalışacağım. Ama öncelikle iMachining'in bir de iDatabase isminde bir database yapısı var. Şimdi bu database'de bizler makinemizi tanımlıyoruz ve malzemelerimizi tanımlıyoruz. Sonrasında da CAM operasyonlarında da kesici takımımızı tanımlıyoruz. Burada yine bir önemli bir nokta, iMachining'de işlemler her zaman parmak uçlu frezelerle olur. Yani takma uçlu takımlarla asla i-machining operasyonu yapmıyoruz. Bu da böyle bir hatırlatma olsun. Şimdi bizim veri tabanımız nerededir derseniz, veri tabanımız bizim şurada. Hemen bilgisayarıma geliyorum. Bilgisayarım, C, kullanıcılar, ortak, ortak, ortak belgeler, SolidCAM ve SolidCAM 2018'in içerisinde Tables diye bir klasörüm var. Bu klasörün içerisinde bakın iDatabase diye bir başlığım var. Bu başlık hepimizin bilgisayarında olmalı. Aksi takdirde i-machining modülüne girmeye çalıştığınızda database'e erişilemiyor diye size bir bildirim yapacaktır. Bu database'in sizlerde olduğundan emin olmanız lazım. Yoksa da buraya kopyalamanız gerekiyor. İkinci nokta ise programın bu database'i tanımlaması gerekiyor. Onu nasıl yapıyor dersek, onu da şöyle, araçlar SolidCAM kısmında hemen geliyorum CAM ayarlarına. i-machining veri tabanının üstündeki CAM ayarlarına geliyorum. CAM ayarları içerisinde de hemen açılan klasörümde, kullanıcı klasöründe i-machining veri tabanı diye bir başlık var. Buradaki göz at seçeneğinden kısa yol kısmım, buradaki uzantı kısmım yine aynı klasörü seçtiğimden de burada emin oluyorum. Aksi takdirde yine maalesef iMachining'i kullanamam ve hatayla karşılaşırım. Bunlar ön ayarlamalarım, bir sefer dikkat etmem gereken ayarlamalar. Eğer bunlar benim bilgisayarımda kusursuz bir şekilde duruyorsa ondan sonra CAM operasyonuna başlayabilirim. Özellikle buna benzer bir form seçtik ki şimdi hem burada dıştan bir girme yapabilelim, hem burada da dıştan bir girme yapabilelim. Ancak burada da çeşitli bir kavis operasyonumuz var. Öncelikle isterseniz bunu şöyle yapalım. Öncelikle standart geleneksel yöntemle, yani havuz boşaltmalarla bu boşaltmalarımızı yapalım. Sonra i-machining ile yaparak farkını görelim. Bunun için hemen araçlar, SolidCAM yeni diyorum ve buradan freze operasyonuma geliyorum. Dış iç seçeneğinde dış diyebilirim. Onayladım.
Evet, hemen menümüz açıldı. Burada yine parametremi tanımlıyorum. İşte ISO standart neyse benim buradaki CNC tezgahım. Ya da istersek şöyle yapalım. G-Milling House 3X diyelim. Bu tezgahımızı seçelim. Çünkü i-machining veri tabanında da yine aynı tezgahım var. O yüzden tekrar geldim. House SS isimli dosyamı da seçmiş oldum. Bu da benim için önemli. Biraz sonra alt taraftan biraz bahsederiz. Referans noktasına geldim. Hemen yüzey seç dedim. Parçamın yüzeyine tıkladım. Parçamın köşesine koordinat sistemimi tanımladım. Onaylıyorum, onaylıyorum ve en başa kadar geleceğim. Stok modele geldim. Yine ilgili kütüğümü seçtim. Etrafına bir kütük ördüm ve ben buraya yine 0'a 0 bir formu tanımlamış olayım. Evet, onayladık. Şimdi alt tarafa tekrar kayıyoruz. Artık üst taraf benim bildiğimiz kısmımızdı. Alt taraf ise i-machining verisi. Burada birincisi makinemizi seçmemizi tekrar istiyor. İkinci kısım malzememizi seçmemizi istiyor. Burada hafızasındaki malzemeleri, yani 1044 çeliği, 1038 çeliği gibi sık kullanılan çelikleri seçebilirim. Ya da kendim de daha önceki veri tabanından özel takımlar, özel daha doğrusu malzemeler buraya tanımlayabilirim. O kısımdan da yine biraz sonra bahsederiz. Ben buraya geldim, 1045 çeliğini seçtim ve operasyonuma şimdi devam edeceğim. I-machining veri tabanı düzenli diyerek aslında malzemelerimin olduğu yere ulaşabiliyorum. Buradan da buraya kısa yol olarak gelebiliyorum. Eğer dilersem buraya hemen sağ tuş tıklayarak yeni makine ya da yeni malzeme ekleyebilirim. Yeni malzeme ekle dedim. Malzememin işte adını tanımlayalım. Bakın zaten 1040 bir tane tanımlamıştık. 1052 diyelim. 1052 çeliğimizin özellikle buradaki akma gerilmesini tanımlamamız gerekiyor malzememizin. Bunu da işte çeşitli web siteleri aracılığıyla bulabiliyorduk. Hatta o web sitesini tekrar bir hatırlatacak olursam hemen MatWeb isminde bir web sitemizdi. Buraya gelerek işte biz daha önce 1040'ı yapmıştık. 1052 diyelim. Search edelim. Bakın 1052 çeliklerimizi buradan görebiliyoruz. Ya da tekrar 1040 normal çeliğimize gelelim. Normal yine aynı web sitesine ulaşabiliyorduk. Buradan tıklayarak da tensile stress yani akma gerilmesini görebiliyorduk. Neredeymiş? Bakın şuradaymış. Bizim 620 megapascal. Bu değeri de gelip biz hemen i-machining veri tabanına da tanımlayabiliyorduk. Biz daha önce 1040'ı bunun için yapmışız. 620 olarak da burada var. Şimdi bunu tekrar siliyorum ve buradan iptal diyerek çıkabilirim. O halde gelelim buraya. Mesela bakalım malzemelerimiz arasında. Şöyle yukarıya çıkalım. Bu arada malzeme tanımlamamızı programın içerisinden de yapabiliyoruz.
Şöyle biraz yukarı çıktım. Evet, bak 1040'ımız bizim buradaymış. Burada malzeme seçmek çok önemli değil. Aslında biraz sonra seçimi yapacağım. Burada bir ön ayarı yapmış oldum. İşleme seviyesi de yine buradan hiçbir şekilde seçmemi gerektirmeyen bir konu. Biraz sonra iMachining'in sihirbazı içerisinde bundan da bahsetme şansımız olacak. Hemen tanımlamalarımı yaptım, okeyledim ve CAM operasyonumuza başlayabiliriz.